Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Survivor oyunu oynayacağız. Bugün biraz daha uzun tutmayı düşünüyorum abi. Biz de şimdi direkt şöyle girelim. Zıbaralım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son normal modunda elenmiştik. Yani bayağı bir oldu yani videoyu da bayağı bir. Biraz araları bu sefer çok araları kırpmayacağım zaten. Biraz da uzun yapacağım videoyu. Çünkü bu oyun beni sarıyor, gerçekten sarıyor. Mesela o geçen oynadığımız Granny oyunu kadar sarmamıştı beni. Zaten oyunda stres önemli. Koş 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 koş. Abi sokağın topları zaten o bana harbiden Allah çarpsın yeter bak. 52 saniye olduğuna gram inanmıyorum. Bak şurada var ya, daha parkur tamamlamadan olmuş ya. Heh, bitti. 1,5 dakikayla iyi. Dakikayla ne ya? Aa, biz ölmüştük doğru ya. Son lan? Son şey mi? Son şey ise bak. Tamamlıyoruz gidiyoruz bak. Hiç uğraşmayacağım. Hiç. O yüzden konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar tak diye direkt vazgeç. 2 bile atsam oluyormuş. Var ya, bunu yapanın Allah belası vermesin. Abi şimdi Yunus mu Jennifer mı? Bak Jennifer iyi oynuyor ama Yunus'tan yani gram emek falan görmüyorum bu aralar. Hatta direkt şöyle Yunus'u yollayalım. Onu satayım. Biz 4'te 4 final kalacağız lan bundan sonra. Abi çok korkuyorum bu arada ya. Neyse arkadaşlar, bu arada finale girmeden önce alacağım canımı falan alalım. Ondan sonra bir öbür yaparız bir şey. Oğlum ben niye onu topluyorum ki? Bal, bal gibi yeter bize şu an bu odun. Hatta olta bile yapabiliriz yani şu anki odundan. Zaten oldu 3 odun ne alakaysa. Evet, 4'te 4 final. Bundan sonra süper ilerleyeceğim. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Heh. Arkadaşlar aradaki finale geçin. Vallahi vallahi billahi yani şu an ben bayağı zaten yorgunum. Kusura bakmayın, oraları falan araya almak istemedim. Zaten orada düşünerek, yani dıştan düşünerek şey yapmak gerekiyor. Bekle şöyle bastır bastır bastır. Bunu hadi lan 10 saniye. Arkadaşlar bakın 50 saniyede yapar mıyız? Şimdi git yorumlara yaz. Şaka şaka. Ama bence biz yani 50 saniye ne oğlum, ben de abarttım ya. Bir dakikada yaparız. Ya ben fark etmiyorum, kutuyu hayvanlar gibi ittiriyorum. Sonra boş boşuna şöyle şöyle bir şeyler yapıyorum ya.
Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık da. Oğlum saçmalığı görüyor musun bak. Buradayız. Burada nasıl hareket edelim? Zaten o adamı tamamlamışız da arkadan. Şimdi ezan sesi de geldiği için biraz bağırmak zorunda kalacağım. Ezan çözüyorlar. Bu arada arkadaşlar bu seri bayağı iyi yani, şu an seri yapıyoruz oluyor. Çok güzel oluyor. Sona geldim. Bu şansı kaçırma bence. Direkt ben yani 2.4 saniye geçmemeye daha altına bak. Yani anladınız bence. Geçmemeye çalışacağız. O parkur neden eşeğin şey gibi kasıyor? Ben onu anlayabilmiş değilim yani. Ulan Allah ben senin belanı versin. Ya o. Biraz çıldırmıştım da arayı kestim. Hadi lan abi. Şuraya 1.20 saniye kalırsa aşırı iyi olur. Biz buraya 1.5 de varız ki ya. Hadi. Abi bak değiyor ama ya. Değiyor ama kardeşim ya. Değiyor ama ya. Bak. Değiyor ama düşürmüyor ya. O da aşırı sıkıntı zaten ya. Bak ya duvara salak salak çarptırıyoruz ya. Abi gerçekten rezilliktir bu ya. Biraz uzun yapacağım bölümü. Çünkü geçen bölüm öldüğümüz için orada bayağı bir zaman kaybettik yani. Yoksa bu seriyi 4 bölümde mi ne yapacaktım? Aralarda zaten zorluk zorluğu atladığımız için bölümlere. Orada arkadaşlar başlıkları da altına yani böyle zor mod, kolay mod, normal mod falan şeylerini koymayı unuttum. Yani kusura bakmayın onda, kusura bakmayın. Zaten abi yani bak saniyesini hatırla. Videoyu aç izle, saniyesini hatırla. Zaten yani o senin aklına kodlanmış olur. Kazandık. Yeah. Tamam. Şampiyon olduk arkadaşlar. Bunları biliyoruz. Neyse biraz dans edelim. Neyse bir saniye. Evet arkadaşlar, bakın gözlerinizle gördüğünüz zor modunu alın. Bu arada modu ilk defa oynayacağım, size deneyeceğim. Abi bu arada başka YouTuber'larda izlemiştim ben bu oyunu. Oğlum daha kısa yapsınlar. 40 saniye 45 saniyelik ilk parkuru bile hayvanlar gibi yapıyorlar ya. Arkadaşlar kısa diyenler için 45 saniyeye geçmemeye çalışacağız. Biz parkuru en az 50 saniyede falan yapıyorduk kolay modunda. Ama şu anda abi ne yapacağız ki biz de ya? Elimizde hiçbir şey gelmez ki. Zaten şu an zor modunda oynuyoruz. Bakın dayı oldu, sen de gördün. Ama yine de kazanamayacakları için vallahi rahat. Bak orada orta modunda mı ne? Şu an üstüne çıkmıştım. Abi kastı ya. Bak siliyorum ama he.
Evet, rahatlıkla kazandık. Bölümü 12 dakika 11 dakika olarak alırsam bayağı güzel olacak. Çünkü bak düşün, bu videoyu şu an akşam çekiyorum. Dedim ben öğrenciyim. Yani biliyorsundur belki öğrencini. Çok kişi bilir. Yani işte yani öğlen gidiyorum okula, akşam dönüyorum. Sabahçılık da tam tersi. Sabahın körü gidiyorsun okula, öğlen dönüyorsun. Abi kontroller bu kadar abuk sabuk olmazsa insan gibi oynayacağım ya. Şuna bak abi, basmadığı butonlara basıp basıp duruyor mal gibi. Başlayacağım he. Arkadaşlar zaten yani bak parkurda ödülü ama yeni. Zaten parkur kolay. En sevdiğim ödül oyunu bu. Penaltı diyenler futbolcudur. Bulmaca falan diyenler bulmacacıdır. Bak basıyorum butona ya. Neyse şunu da soktuk da daha fazla çıldırmadım. Neyse iki tane kullandım, iki tane balık. Birinci şeyde vallahi hayatta kaldık. Şimdi abi Elizabeth var, Ayşe var ve şey var. Şimdi abi ilk önce direktmen bir yabancı olarak Jennifer'e diyeceğiz. Bak önceki tur bak hiç gitmiyordun. Gram sayesinde hayvanlar gibi kalıyordun. Ne? Ve yalnız bir şey diyeyim, Jennifer'a bildiği büyük torpil oynanıyor ya. Büyük bir ihtimal bunu bitiremedik de. İnşallah bitiririz, zaten araları da çok kesmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar yani biraz balık yemeliyiz bence. Protein ve et kaynağı. Evet arkadaşlar direktmen şöyle tekrarlayalım. Tamam, yaptıysak yiyebiliriz artık. Oğlum gerek yok lan aslında. Oğlum ya öf. Biz balık almış mıydık? Bir dakika. Bir sonraki tur uğraşmamız. Almamışız. Arkadaşlar iyi oldu bu arada. Çünkü şey yani. Zor, sadece zor modunda açık yani bundan fazla yani bak kolay da yani direkt ben şöyle anlatayım. Kolay daha az gidiyorsa bunda yani 1,5 kat falan daha fazla gidiyor. Yani anladıysan anlamışsındır. Anlamışsındır. Anlatılmıştır. Konuşsana ya. Evet abi direktmen şöyle. O parkurlarıma ve Zingo diye uçuyordum. Abim yapma ya. Arkadaşlar şu an bunu acil kazanmam lazım çünkü şu an kaybetsek yani kökleriz. Çık şuradan artık, oynayalım. Sabır ya. Bak ördeğ geliyor çarpmıyor kardeşim. Sonra niye sinirli?
He, 51 saniye. Oğlum ben de zannettim bir dakikada falan yaparsak eleme adayı olacağız. Zaten 40 saniye geçince video bitmişti ama orada bir şeyler oldu ve konsantre olacağım. Şimdi arkadaşlar ya sabır ya. O zaman bitti, şimdi dışarıdakiler başladı. Susun lan. Geçmiş olsun. Yanlışlıkla elim güle değdi. Gitme lan. Yalnız bir şey değil, bir Türk gitti aramızdan. Yani Fatma gitti. Yarak bir şey yok. Yani Donald'da yani her böyle torba oynanıyor aslında diyeyim bir kişiye. Şimdi arkadaşlar biz direktmen balığımızı böyle iyisini alalım abi. Alalım şöyle balığımızı. Oğlum ödül oyununda şey yaptık ya. Allah. Tamam. Bu o iki tane balık da dursun zaten, yani şey oyunları, dokunulmazlık oyunları önemli. Hızlı şunu yapalım da gidelim. Sessiz. Bir şey olana kadar ben de biraz suyum dedim. Dur dur! Arkadan bir ton ses gelirse falan bir şey olmaz. Ben şurada akşam sinirim. Sinirim değilim. Ama şu an harbiden bak dişli enerjiyim ya. Direkt ben şöyle başlayalım. Aralarda biraz abi sabır ver bana ya. Tabii kayıt kapalı iken susmayın. Yok susun. Kaydı açtığım zaman başladı yine, öyle mi? Yani abi. Yeter lan. Bak şurada bir emeğimiz var. Karşılığına da alalım ya en azından. Huh. Tamam. Arkadaşlar ben oyundan sonra gider ya başka bir şey yaparım. Yapma bal. Biz top oyunu. Top oyunu? Oğlum üçüncüde dördüncüde olması gerekmiyor mu? Pembe. Bir de pembeden başka renk yok. Pembe, sarı, şey. Pembe, sarı, koyu, koyu mavi. Bir dakika. Pembe, sarı, koyu mavi. Mavi, bu, buydu, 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 buydu. Abi zaten biraz bak Donald'a bak boşuna demiyorum. Büyük torpil oynanıyor. 9 tane bu nah. Ah şunu yapar ya. Kazım gitsin zaten emek falan da yapmıyor. Mal. Mal Rus mal köpek. Baba birisi elendi de. Abi Ayşe ya. Evet.
Evet, oyunlara açla girmek istemiyoruz. Biraz onunla kıralım. Dedim zaten öyle bir şey sinirlendim ki. Yani şu koltuğu sırtlanacaktım ben sinirden. Neyse, yapabildiğimiz kadar bir şeyler yapalım biz de artık. Yani videonun sonlarına yaklaşıyoruz. Direkt ben şurada bir iki tane balık zıkkımlanalım. Ondan sonra yatalım, varalım. Bir sonraki oyunda yapalım. Ondan sonra Allah'a emanet olun. Tamam. Yeterli artık. 15 dakika falan olmaz. Bir şey demeyin. Evet arkadaşlar. Ben şu an o kadar sinirliyim ki. Anlatamazsınız. Hatta demin yapboz vardı ya. Onu gittim galeriden baktım. Arkadan 200'ler gibi saniye saymış. Az daha ölüyordum diyecektim ki ölmedim. Tamam. Şuradan hemen hızlı hızlı yapalım abi. Şimdi abi şöyle bu. Var ya, bundan sonra ölmenip ya şurada bir şey yapayım ya. Ah. Donald bak, kalk yani git. Bak başka kişi gidersen fena yaparım. Heh. 4 tane Donald. Ya vallahi yani acımam yani ben öyle. Şerefsizlere. Neyse arkadaşlar. Ben artık balık yiyelim. Tamam. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.